Japonya, Japonya, Japonya. Sayısız klanın çarpıştığı, birbirini dövüp dövüp bırakan, saçma sapan isimli bir sürü ülkenin olduğu bir orji partisi. Peki siz bu orjide kimi tercih edeceksiniz? Yoksa Yüce Shogun Ashikaga mı? Aa hayır dostum, o kadar ülkeyle kim başa çıkabilir ki? Yoksa mükemmel fikirleri olan Shimazu mu? Tabii ki de hayır. Fazla güçsüzler. Biz yolumuza Japon korsanlarla devam edeceğiz. Evet, Japon korsanlar. Woko'lar. Peki korsanlık neye mi yarıyor?
Cha-ching, cha-ching, cha-chingery. Money, oh money, how I love thee. Cha-ching, cha-chong, cha-chang.
Bu kadar saçmalık yeter. Vakit Japonya'yı birleştirme vaktidir. Ouchi'nin sonu. Ve hiç beklenmedik bir şey oldu. İmparatorumuz Ashikaga bize savaş açtı. Senin gibi imparatorun amına koyayım. Ashikaga yenildikten sonra bütün daimyolar özgür kalmıştı. Bize düşense onları toplamaktı. Bunu beklemiyordum. Ve Japonya kurulmuştu. Japon-Çin Savaşları.
Round one, fight!
Mission failed. We'll get them next time.
Round two. Fight!
Ve o an geldi. Çin'in gerçek hükümdarı Japonya'dır.
nico-nico ni.